WhatsApp'ınız veya Instagram'ınız takip ediliyor olabilir. Ayrıca bunun farkında da olmanız gerçekten çok zor. Peki bunu nasıl fark edebilir ve takip eden kişiyi nasıl bulabilirsiniz? Bunu WhatsApp ve Instagram kullanan bir kişiye bu videoyu kesinlikle gönder. Eğer aklında bir şüphe varsa da hangi platformdan izliyorsan bana mesaj at, beraber bakalım birisi seni takip ediyor mu? Arkadaşlar çok kısa bir yöntem vereceğim ama bu çok temel bir yöntem. Burada da takip eden varsa görebilirsiniz ama daha detaylı bakmamızı istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ayarlar kısmına giriyorsunuz WhatsApp'ta. WhatsApp web kısmına giriyorsunuz. Bu çok klasiktir. Burada bakıyorsunuz, eğer burada tanımadığınız bir cihaz varsa üstüne basıp çıkış yap diyorsunuz. Instagram'a giriyorsunuz. Burada profil kısmına geliyorsunuz. 3 noktaya tıklıyorsunuz. Hesaplar merkezine giriş yapıyorsunuz. Buradan hesabınızın altında şifre ve güvenlik kısmı var. Buraya giriyorsunuz ve giriş yaptığın yerlere tıklıyorsunuz. Eğer burada da tanımadığınız bir cihaz veya tanımadığınız bir konum görürseniz üstüne basıp çıkış yap diyebilirsiniz. Bu en temel yöntemdir. Çok daha detaylı bakmamızı istiyorsanız bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz.